Sağlık tesisi olmayan bölgemiz kalmasın diye son beş yıllık dönemde altı mahallemize aile sağlığı merkezi, dört mahallemize ise yüz on iki acil sağlık hizmetleri istasyonu kazandırdık. Bugün burada bir araya gelmemizin sebebi olan Selçuklu Aile Gelişim Merkezimizin ise çalışmalarında artık sona geldik. Bedir Sağlık ve Sosyal Tesisimizin birinci katında yer alacak olan merkezimizi bugünden itibaren hayata geçirerek Selçuklu'muzun ve Konya'mızın hizmetine sunmuş olacağız. Selçuklu Belediyesi olarak çok büyük önem verdiğimiz Selçuklu Aile Gelişim Merkezimizin yapım çalışmalarını sürdürdüğümüz Toplum Ruh Sağlığı Merkezi ve Sağlıklı Hayat Merkezimizde bir bileşeni olacak. Yine bu merkezimizde vereceğimiz hizmetlerimiz ile sağlıklı, bilinçli, mutlu ve huzurlu bir aile kurumunun oluşumuna destek olmayı, aile yapısını tehdit eden unsurların önüne geçmeyi, aile içerisindeki iletişim problemlerini çözüme kavuşturmayı, tüm aile bireylerinin sosyal yaşama entegre olmalarını sağlamayı, aile kuracak bireyleri evliliğe hazırlamayı, boşanma aşaması ve boşanma sonrası süreçlerde tüm aile bireylerine psikososyal destek sağlamayı amaçlıyoruz. Manevi danışman ve hukuk danışmanlığı ofisimiz burası. Yine psikologumuz burada.